Herkese selamlar dostlar. Hoş geldiniz. Ben Zeus. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önceden Minecraft videoları çekiyordum. Minecraft'ın 5. serisine kadar geldik ve ondan sonra bıraktım. Bazı arkadaşlar yorumlarda yazmış, abi niye bıraktın, niye devamını getirmiyorsun gibisinden. Arkadaşlar devamını getirmiyorum çünkü elmasa kadar, yani tam seriyi çekecekken elmas melmas buldum. Oyunu bitirdim yani. Yani fazla bir amacı kalmadı. Ben de zaten kafamda da 5 seri vardı. Ve siz değerli takipçilerime bunu güzel bir şekilde çektim. Şimdi arkadaşlar yeni bir oyunla geldim size. Yeni bir oyun. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar oyun Crysis. Bilenler hemen böyle bir kafada geldi. Hemen böyle bir yandı ışık. Crysis'i biliyorsunuz. Crysis'ın 1, 2, 3 serisi var. Arkadaşlar Crysis oyunu şu anda karşınızdayım. Şimdi ben daha önceden 3 oynadım fakat 3'ü devamını getiremedim. Belli bir süreden sonra bıraktım, yarım yamalak yani oynadım daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar Crysis 1'i hiç oynamadım. 2'yi zaten hiç oynamadım. Başlangıcını çok merak ediyordum. Acaba bu oyun nasıl oynanır, işte başlangıcı nasıldı diye. Fırsat bu fırsat. Ben de dedim ki ne yapayım ne edeyim. Siz değerli takipçilerime Crysis'ı çekeyim. Arkadaşlar 1, 2, 3 gelecek. Eğer siz beni takip ederseniz, beğeni atarsanız, bu seriyi destek verirseniz ben Crysis'in 1 serisi, 2 serisi ve 3 serisini çekmek istiyorum. İnşallah ki çok güzel bir video olur. Hepimiz bununla ilgili çok güzel videolar izleriz. Şimdi fazla uzatmaya gerek yok aslında. Hemen hızlı bir şekilde hemen bana like atıp abone olup bir de yorum yazarsanız şimdiden teşekkür ederim. Fazla uzatmaya gerek yok. Crysis bilen arkadaşlar biliyordur yani. Daha önce oynayan arkadaşlar biliyordur. Crysis gerçekten 2007'nin en iyi oyunlarından bir tanesi. Hani o zamanın en iyi motorlarına yapılmış, efektleri olsun, görsel şeyleri olsun ve Türkçe olması çok güzeldi. Şimdi ben bunda Türkçe yok. Şimdilik yani ilk demo olarak şu anda bunu ilk video atacağım için şey yapmayacağım. Bunu İngilizce olarak ama bunun Türkçe dilini muhakkak bulacağım yani, merak etmeyin. Şimdi bakalım, ben de başlangıcını merak ettiğim için biraz da sabırsızım kendimle ilgili. Hemen başlayalım. Evet. O arada da ben bir kahve içeyim. Canını çekmesin. Umarım ses geliyordur size. Ben şöyle bir mikrofonu kapayım. Siz sadece duyun.
Evet sevgili seyirciler, Crysis 1 ile karşınızdayız. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu videoda küfür mü yemeyeceğiz? Ne bileyim, dövülmeyeceğiz mi? Zırhımız mı kırılmayacak? Bakalım neler olacak? Ben de çok merak ediyorum. Ve hızlı şekilde hemen Crysis'a giriş yapıyoruz. Şimdi New Game. Hemen hızlı bir şekilde girdik. Hangi seviyeden başlayalım? 1, 2, 3, 4. 4'ten başlamayalım çünkü o kadar profesyonel bir oyuncu değiliz. O yüzden asker olalım. Boşver. Başlıyoruz. Standart olarak başlıyoruz. Yani standarttan. Evet. Birazcık. Yanlış yaptık. Evet. Hemen böyle. Tamam. Start Game. Okey. İzleyin. Sadece izleyin.
Maximum speed. Maximum strength.
Bilmeyenler için söylüyorum. Arkadaşlar, Crysis Türk yapımı bir oyundur. Türk insanlar tarafından yapılmış. Bu zamana kadar Türkiye'nin en iyi oyunlarından bir tanesidir. Sadece ufak bir destek almıştır. O da şöyle diyeyim, bütçe olarak almıştır. Crysis bir zamanlar çok güzel yerlere gelmişti daha doğrusu. Çok güzel planları falan vardı, projeleri vardı. Fakat dediğim gibi ortağınla anlaşamadığı için yarım yamalak bırakmak zorunda kaldı. Hepimizi de üzdü yani bu durum. Hemen başlıyoruz oyuna. <clears throat> Şimdi Enter. 2020. Biz 2020'ye geçtik bak. Adamlar daha 2020 diyor. Bak görüyor musun?
This is Dr. Helena Rosenthal of the IAS research team stationed on the Lingshan Islands.
2020'de böylemiş.
The North Koreans have assumed control. They're rounding up civilians outside. We found something buried in the rock. This discovery could change the future of the planet. The Koreans don't know what they're dealing with.
Bilmeyenler için söylüyorum. Arkadaşlar, Crysis'de bilinmeyen bir dünyadan bir canavar geliyor. O canavar bu bizim dünyamızı yok etmeye çalışıyor. Ama o varlık çok gelişmiş bir varlık olduğu için bunun çözümünü fazla bulamıyorlar. Bunun için yeni yeni zırhlar üretmeye başlıyorlar.
Command, this is Sky Chief. We're at Angels 25, bearing east. Getting some radar interference. Looks like an electrical storm brewing.
That's a negative, Sky Chief. Nothing.
See you guys at the LZ.
So, JSOC's got us chasing archaeologists now? Yeah, this'll be a cakewalk.
I've heard of this guy. He must have found something big to buy all of this heat.
Whatever. $50 says this Rosenthal ain't the real reason we're here.
Lock it up, team. Stay focused. We got limited intel going in. OpCom's being moved to the USS Constitution. Till they're 5x5, we're on our own. Chutes on my command!
Şu anda nereye gittiğimi bile bilmiyorum.
Go!
Şu bölümü çıkartayım.
What the hell? You see that? No man's here! He lost his chute!
My chute's gone! My damn chute is gone! I've got no man, no reserve.
Karşımda çok ışık olduğu için fazla şey yapamıyorum.
Keep it together, kid. You're over water. The suit should absorb the impact.
Nomad, what's your status?
I'm okay, I'm okay. But my HUD scrambled. What the hell was that?
I don't know, but you missed the LZ. Make your way to the beach.
Evet, ilk de bir başlangıcımız sudamış.
On my way.
Güzel. Güzel bir başlangıç yaptık diye
Anyone hit the LZ?
You guys are all over the place.
düşünüyorum.
Check in.
Şimdi böyle gidelim.
Psycho here. Down and on the move. Just you see me LZ.
Üstümüzde bu arada zırh var arkadaşlar. Şu anda hiçbir tane yeteneğimiz aktif değil.
Aztec, I have negative visual feed from your unit.
Bu sonradan gelecek.
Report.
Tahminim öyle.
Aztec, report. Damn it!
Prophet, I've made it to the beach.
You hit the water pretty hard. Some of your suit functions are offline. Let me run a quick diagnostic. Your video feed is breaking up.
Evet, programlar geldi.
I'm gonna try to recalibrate.
Programlarımız geldi.
All right. Your suit checks out. You're back online.
Şöyle hızlı hızlı.
Still no word from Aztec. Nomad, rendezvous with Jester and head to Aztec's location. Check your objectives display.
Ne oldu? <clears throat> Daha önce de ufak bir tecrübem olduğu için biraz da aslında böyle şey. Şimdi ne diyor? T. Tamam.
Make sure your silencer's attached.
Diyor. Adamlar var diyor bak. Ha bak, silah özellik katacağız. Bir dakika. 2. Evet. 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 Oh shit. Evet, dürbün yeteneğini aktif hale getirdik.
Careful, Nomad. Enemy contact up ahead.
<clears throat>
Contact!
Buna yanlış hatırlamıyorsam şey vardı. Aa dur.
Maximum strength, maximum armor.
Yetenekleri verdi. Niye bu kadar hızlı yetenekleri verdi? Oğlum ölsenize lan.
Enemy!
Oğlum niye ölmüyor bunlar? Ha. Oğlum adamların da zırhı varmış lan. Biraz sessiz olalım da.
Prophet, this is Aztec. You copy?
I read you. Give a sit rep.
Şey diyor.
Something took a swipe at me on the way down.
Prophet diyor. <clears throat> İleride de adamlar var diyor.
Oh, I'm caught up in the trees.
Dikkatli ol diyor.
Okay, Aztec, hang tight. Help's on the way.
Şimdi gideceğimiz hedef şu sol alt taraftaki haritada yeşil yanan yere gideceğiz arkadaşlar.
Bu seriyi fazla uzatmayacağım, bilginiz olsun. Çünkü bu oyun çok uzun.
Nomad, up here.
O kadar da bunu editlemesi falan da var yani. Çok şey olacak. Aha, birisi geldi. Kim bu? Bu bizden. Evet.
Come on, let's get to Aztec.
Ne diyor? Sesi diyor.
Prophet, I'm not alone out here.
Ha tamam, buldum arkadaşlar.
What have you got, Aztec?
B'den adamların yerlerini böyle kontrol edip
Four-man patrol.
Have you been compromised?
bulabiliyoruz.
Negative, but they're close. Wait, something's...
Ben de bu özelliği arıyordum. Ne oluyor lan?
Aztec, talk to me!
Madre Santísima!
Sesleri duydunuz mu?
Aztec, sound off now!
Başlangıçta bak bunlar geliyor demek ki.
No te veré mal! No te veré mal! No te veré mal! Prophet, help me!
Nomad, Jester, get to him now! Go! Go!
Bas aga bas. Bas, adamlar ölüyor bas. Birader adamlar ölüyor bas. Nasıl zıplayacağız? Bu ne? Oğlum hiçbir şey de vermiyor sen burada. Ha buradan. Buldum. Yetenekleri bilmediğim halde kullanıyorum arkadaşlar.
Nomad, better stick to armor mode.
Bu kadar profesyonel olmuşum bak.
Never know.
<laughs> Hemen şuradan.
What is that?
Aa, maksimum şey hız vardı. Bak hızı unuttum ben.
Maximum speed. Energy critical.
Şimdi B'ye bakalım. Sağda solda adam var mı? Yok. <clears throat> Burayı çok iyi izleyin. Beyler burayı çok iyi izleyin.
Jesus. What the hell happened here? You hear that? I don't like this, man. Shit, son of a bitch!
Oğlum ufak da olsa bir ufaktan bir ürperme geldi.
Jester, report in.
Yalan yok yani.
What's Aztec's status?
Dead, boss.
Damn it! What the hell is going on out there?
I don't know, but I don't think we're alone out here.
What have you got? KPA?
Negative, sir. We got 4 dead Koreans, but there's no way Aztec killed them. Something else took these guys out. Tore their bodies up bad.
Damn it.
All right, pay your respects and move on. We'll rendezvous at the landing zone.
What about Aztec, sir? We just gonna leave him hanging here?
Negative. I'm gonna vaporize. We can't allow the Koreans to get their hands on that suit. Stand back.
Damn it. Never get used to that.
Kimse almasın diye zırhı yok ediyorlar.
Adios.
Yani o gelişmiş olan o canavarlar var ya, onlar <clears throat>
Jester, take care of his equipment and cover our tracks. Nomad, move out to the LZ.
ya tamam ya, konuşma, sürekli konuşuyorum.
Got it, boss.
O canavarlar bunların yapmış olduğu zırhları çözmesinler diyerekten, yani o zırhı nasıl yaptıklarını öğrenmesinler diyerekten zırhlarını yok ediyorlar.
I'm on it, Prophet. What the hell was that?
Çünkü o canavarlar eğer bu zırhları şey yaparlarsa, alırlarsa bunların üstüne deney yapıp kendileri için kullanabilirler. Bu da bu askerler için hiç iyi değil. Savaşı kaybederler. Şimdi <clears throat> hemen devam edelim.
Yo, why are you still here?
Şimdi İngilizceye basmıştık.
Move out.
Tamam, T'den vuruyor. C silah değiştiriyor ve bilginiz olsun. V'den yetenek alıyoruz.
Maximum strength.
Maksimum güç.
Hold on, I'm seeing movement ahead. Switch to cloak mode.
Hıza devam alalım.
Maximum speed.
이틀 정도쯤이면 집에 가게 되겠지?
Bak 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 bak, neredeler bak, neredeler bak.
KPA patrol. Deal with them. Nice and quiet.
Birader ben şimdi size sağ arkadan bakmam mı?
Maximum armor.
Yavaşla, buraya da geldi. Oh oh oh, Allah'tan zırha geçtik ha. Eğer zırha geçmeseydim şu anda ölmüştüm. İyi ki de geçtim yani. Oldu. Güzeldi. <clears throat> Ufaktan böyle bir mouse'umuz kaydı ama olsun.
Nomad, I just lost our comsat to JSOC. Our whole tactical display's down. The KPA must be using a GPS jammer near your location. Find it and take it out.
Copy, Prophet. I'm on it.
Maximum speed. Energy critical.
Evet. Arkadaşlar seriyi burada bitireceğim, bilginiz olsun. İkinci bölümü de vardı abi bunun. Evet, geldik.
We spotted KPA patrols down on the beach. Use your binocs to tag them before you run in blind.
Arkadaşlar şimdilik bu seriyi burada bitirelim. Videonun fazla uzun olmasını istemiyorum.
I see a large transmitting array. That must be the jamming station.
Çünkü daha başımızdan çok şey geçecek. Bildiğiniz gibi değil. Bu sadece 3'te 1'i bile değil. Oyunun 3'te 1'i bile değil. Daha canavarlarla kapışacağız. Başımıza neler gelecek.
Çok şey geçecek. Bildiğiniz gibi değil. O yüzden like atıp abone olursanız sevinirim. Çünkü bu serinin devamını gerçekten çekmek istiyorum. Umarım çok güzel yerlere geliriz. Şimdiden başladık ateş etmeye. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.